Bir baktım kendi pancım üstüme doğru geliyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim. Şu an kayıtta mı? Şu an kayıt. Stüdyonun havasından mıdır nedir? Gelen Bob Marley oluyor amına koyayım. Jamaica kafası bu az rap tadında, köşe başı torbacı ufaktan adımla tanrı katında bu rap Maradona bas baritona girin hadi para verin fona Marimana gelin hadi mali gelir imana bir Mariana çekin olur kafa nirvana milimetrik offside'a düşen adamın ruh halini yansıtıyor şu an evali. Vebali boynuma verin kefaleti, ben de adımım hip hop'un perspektifi, hiç olmadığım kadar ofansifim, bırak o saati bir hanım keleş getir. Anırmayı bırak moruk iyice sıçıyor, millet kafamı yaşamak için para saçıyor. Ortalık kan gölü alet oluyorum, seni dinleyen adam kesin adet oluyor. Algosa Makaveli çekin akapella, yeter bu kadar getir bana Jamaica. Şakaydı tabii ki kimyasalı bırak doğallıktan yanayım weed party motherfucker. Burası Poseidon. <coughs> Aslında Jamaica ama biz buraya Poseidon diyoruz. Yanımda Red Slayer var. İsmini doğru söyledim onu da bilmiyorum amına koyayım. Sonra şey var. Falcon var. Bir de ben varım. Giriyor. Ha. Şimdi sizin hakkınızda soru işaretleri dolanıyor. Diyorsunuz ki bunlar stüdyoda ne çekiyor amına koyayım, değil mi? Ama bizim normal halimiz. Kuş boku kafa yapıyor amına koyayım. Hadi geldik bak eller havaya, hip hop'un örneği benim ördeği. Bu yana beni bir görmeyin ama örmeyin, odamı bir bölmeyin homie. Sikmeyin onu ve beni görmeyi o kadar isteme. Bana laf atan adama inan dislemem, istemem. Kimseyi siklemem, bu yüzden rhyme'larım değil Eminem'den ve de feminemler gelir inenler. Tekrar çıkar epinemik inekler, tabi inekler hep inekler. Algos MG3 gibi deşip giderler. Yav yav. Burada bir tane güvercin var amına koyayım. Adını Boz koyduk birader ama tam zenci. Rick Ross gibi tipi var amına koyayım.
Aynı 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 amına. Aynı.
Bu şey ya.
Ne bileyim yani onların yeşil odası varsa bizim var amına.
Geçen yine kayıttayız birader. Kanka sigara versene ya. Sigara ver sigara. Sigara ver amına koyayım.
Ortam Jamaica.
Kim kimi koparıyor? Kendi poyunun amına koyayım.
Gel Jamaica.
Yok şey.
Şey nerede
Bu bizim normal kafamız. Ki düşün yani. Hedef ben miyim? Ne bileyim. Bir limuzinimiz yok ama yani mavi kısalı arkımız var. Anlatabiliyor muyum? Buradan Wiz Khalifa'ya da diss atıyorum.
Biz böyle de mutluyuz.
Yani.
Ha iyi. Şş, bir dakika.
Çok Jamaica orası çocuğu.
Beat bitti amına koyayım. Beyler konuşmak isteyen varsa gelsin, canı sıkılan her türlü.
Ben buna ciğerlerimi götürüyorum amına koyayım.
Ha.
Sıcak çok kötü.
Sıcak
Ateşi sohbet attı amına koyayım.
0531 969 00 110 beyler. Yani
31 rekor.
stüdyoda Iggy Azalea gibi bir hatun yok ama yani bizim de güvercinimiz var, anlatabiliyor muyum? Ne?
Sikiyor gibi acıyor.
Ya? Ya bu şey gibi oldu.
Niyetim o.
Özenti diyecekler amına koyayım. Jack Arab'ın beta şeyim çalan Jack Arab'ın namı gibi oldu da. Yani şimdi Dr. Dre 4 sene tıp okumuşsun amına koyayım. Sen niye rap yapıyorsun ki birader? Siktir git mesleğini yap yani, yalan mıyım? Devlete daya sırtını, bir bokkar ol yani. Yok beats meets. Bunlar sikik şeyler yani. Gidiyorsun ortak oluyorsun Apple'a Apple'a, bunlar olmuyor. Atıyorum Eminem mesela, Mos Def. Ne bileyim ben onu yani 2 aylık maaşımla ben Mos Def'i kurarım birader Türkiye'de, biliyorsun. Siz ne ses çıkartmıyorsunuz amına koyayım?
Sen ekmeği suya banıyorsun ha vallahi bana.
Buradan Eminem'e salladım, Dr. Dre'ye salladım. Sonra Snoop Dogg var, Snoop Dogg. Müslümansan Müslümanlığını bil. Pezevenk öyle kliplerde wiggle wiggle hakarlar amına koyayım. Sonra ne bileyim kim var? Wiz Khalifa yani. Anneni kucağına alıp dudağından öp falan adama derler hayırdır birader amına koyayım, zenci falan. Ya bunlar bok işler ya. Evi bit pari falan, evi kerhaneye çevirdiniz amına koyayım ya.
Hoş şeyler değil bunlar ya.
Alayınıza fuck bitch.
Ya sonra ne bileyim iyice sıçtık biz, sıvıyoruz şu an, sıvama bölümündeyiz. Evet.
Alayınızı sikeriz, tamam mı?
Alayına diss.
Burası Poseidon.
Alayına diss track. Evet bebeğim.
Poseidon siker.
Poseidon siker. Burada Algos var. Wrestler hala adını hala söyleyemiyorum adını.
Ve Siliye. Ve Siliye.
<laughs> Wrestler var. Falcon var. Ben varım. Sonra arada Modi geliyor.
Boss var.
Boss var. Takılıyoruz öyle birader ya. Adamlar gelmiş burada kova vuruyor amına koyayım. Ortaya masa koymuşlar. Bunlar hoş şeyler değil yani. Çocuklara kötü örnek hep biliyorsun. Neyse iyice uzattık. Şimdi 3 deyince kapayalım amına koyayım.
3.
1 2 4.
<laughs>
Ya öyle kalırsın amına koyayım. Ay kafa amına koyayım.
Benim telefon çalıyor amına koyayım.